Ne oluyor lan? Lan sabotaj mı var?
Selamın KB 809 anahtarı ver bakalım bana. Hey!
Ne iş lan? Ne yaptınız oğlum arabaya?
Öncelikle günaydın Şevkat. Ne iş olsun be ya? Dün bütün gece çalıştık, arabayı modifiye ettik. Her şey yolunda.
Ettik dedin kim? Kimle ettin lan?
Kim ne yapacağım be ya? İsmail! Kalk bakalım, sabah olmuş, kalk. Ay çok kötü uyuyakalmışız biz, ne bileyim sabah oldu. 5.30'da mı altta mı ne yattım ben be ya?
Arabanın içi sıcacıktı usta. Prensesler gibi uyumuşum.
Günaydın Pamuk Prensesim. Bak prens bizi öpmeye geldi. Yedi cüceler nasıllar?
Oğlum ne yaptınız lan arabaya?
Ne yaptık be ya? Motoru güçlendirdik. Hidrojen takviyesi yaptım ben hortum vasıtasıyla, her şey yolunda yani. Vallahi tabanca gibi çalışıyor.
Oğlum araba gitsin yeter ya. Gitsin yeter. Siz bir yürüyen aksamına bakacaktınız. Bu kadar ya.
Gitmek ne demek? Uçacak bu araba be ya. Uçacak. Şişt, İsmail çalıştır bakalım. Şevkat duysun arabanın sesini. Bak nasıl gar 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 gar. Bak şimdi dinle. Gargaraya gelmesin. Hadi bakalım. Bas marşa. Ne oldu be ya?
Çalışmıyor usta. Benden elektrik almadı herhalde.
Puh, Allah belanızı vermesin la sizin. La yürüyen arabayı bozdunuz la.
Aküsünü takmamışız be ya. İsmail, aküyü takmamışız oğlum. Nerede bizim akümüz? Bak orada duruyor. Getir aküyü.
Lan vallahi benim sizin gibi pit stop ekibim olduktan sonra ben bu yarıştan umudu keseyim abi.
Rica ederim, teessüflerimi bildiriyorum ben size Şevkat Bey. Sen bu yarışı kazanacaksın abicim. Tak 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 tak.
Oğlum toparlayın şu arabayı. Toparlayın. Sabah sabah asabımı oynattınız zaten. Toparlayın şunu. Hadi.
Tamam hallediyoruz. Sen dükkana gir, arabanın sesini dinleteceğim sana. Artıları eksileri çak bakayım oraya hemen. Ver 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 ver.